Evet değerli arkadaşlar, doğa aynı zamanda bir tevekkül yeridir, bir tefekkür yeridir ve aynı zamanda teslimiyet yeridir. Mesela fırtınalı gecelerde yalnızsanız, e, inanılmaz fırtınalar arasında kaldıysanız, e, yaratıcıya olan teslimiyetinizin arttığını e, çok yakından görebilirsiniz, tanık olabilirsiniz. E, teksiniz ve ondan başka size yardım edecek hiçbir varlığın olmadığını bilmeniz e, teslimiyetinizi artıran bir durumdur. E, bunu yaşayanlar bilir ancak yağmurda, selde, e, fırtına içerisinde kalmış, karanlıkta, soğukta mesela, e, çok soğuk olmuş bir havada çok üşüyen bir insanın e, ısınacak bir şey bulamadığında, e, bu zor zamanlarda e, gece kampı özellikle insanın teslimiyetinin arttığı anlardır. Aynı zamanda tevekkül e, yeridir. Elinizden geleni yaparsınız ve gerisini yaratıcıya bırakırsınız. Tevekkülünüzü artırandır aslında doğanın terbiyesi ve aynı zamanda tefekkür yeridir. Mesela gökyüzündeki yıldızlara baktığınızda bir uzayda ve bir boşlukta olduğunuzu hatırladığınızda irkilirsiniz. Kayan göktaşlarını gördüğünüzde bin, binlerce, milyarlarca e, ışığı ulaşmış, ulaşamayan göktaşlarını izlediğinizde gerçekten bir e, tefekkür anına ulaşıyorsunuz. Gecenin karanlığına baktığınızda. Bu üç kelime tefekkür, teslimiyet ve tevekkül insanın fıtratı anlamında, e, insanlığı anlamında, yaratılışı anlamında e, olmazsa olmaz e, kelimeleridir ve bunu doğanın içinde daha çok birebir fazlasıyla e, doyurabilirsiniz.